Kolay gelsin. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş gördük. Nereden gelip nereden gelip nereye gidiyorsunuz?
Sen hangi dağlardan açtın da geldin buralara?
Biz yoldan geldik. Siz hangi dağdan açtınız geldiniz böyle?
Biz de derelerden yaprak topladık.
Ne yaprağı topladınız ablam?
Bağ yaprağı topladık.
Üzüm, asma.
Hı hı, üzüm yaprağı.
Şey mi yapacaksınız ondan?
Dolma.
Dolma.
Hı hı. Zeytinyağlı dolma.
Zeytinyağlı mı?
Hı hı.
Kim yiyecek onu? Bey mi bekliyor?
Bey de yiyecek, misafirlerim de yiyecek, herkese.
Misafir mi geliyor?
Geliyor kışın otur kendi.
Gözün daldı mı senin akşam?
Ne zaman?
Bıçak şöyle bir ters döndü mü? Düz durdu mu bıçak? Misafir gelecek ya İstanbul'dan.
Ha, çocuk bakıyor.
Yok, misafir misafir. İki tane misafir gelecekti ya sana.
Misafir, evet gelecek de işte çocuk bakınca biz misafir geliyor derik.
Çocuk mu bakınca?
Ya çocuk öyle altına öyle altından bakar.
Nasıl yani?
Biz de diyoruz ki misafir, ha, misafir gelecek diyoruz, anlıyor musun?
Şöyle. Size misafir gelecek. Bu çocuk sürekli öyle bakıyor.
Gelsin.
Demek senin yüzünden bizi habire misafirliğe alıyorlar.
Hmm. Evet.
Uzaklardan mı topladınız bağ yaprağını?
Uzaktan topladım. Aşağılardan, derelerden işte bağdan, üzümden topladık geldik.
Ne zaman çıktınız bugün?
Sabahın saat dokuzda.
Dokuzda.
Hı hı.
Ablam saat beş neredeyse.
Olmuştu.
Beş.
Birek birek topluyor böyle elçim elçim ediyor.
Aa, sekiz saat olmuş neredeyse.
Hı hı.
İsminiz?
Hanife.
Hanife Hanım. Bey nerede?
Bey de köyde.
O ne yapıyor?
O da işte ne yapsın? Uğraşıyor. İlaç bellik.
Çiftçilik yapıyor.
Çiftçilik, öküz eşek uğraşıp dokuyor.
Öküz mü?
Ya.
Kaldı mı artık öküz?
Ama tabii canım.
Ne yapıyor öküz? Öküzle ne yapıyorsunuz?
Öküzüne çift yok.
Çift mi?
Ha.
Biz zaman ma- Gel ablam gel. Yolundan da alıkoymuyorum seni.
Hadi gidelim. Yok canım, niye alıkoyuyorsun?
Biz zaman makinesine binip de bin dokuz yüz ellili yıllara gelmedik değil mi? iki bin altı yılındayız.
Evet, iki bin altı yılı.
Artık öküzle saban kaldı mı be ablam ne?
<laughs> İşte bir yandan tükeniyor da tabii.
Allah kolaylık versin ablacığım.
Sağ ol.
Puslacık köyünün yaylasındayız. Ağustos ayı gelmesine rağmen bu yaylada donuyorum. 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 Yazın ortasında daha sıcak bir ay yok ki Ağustos'ta. Kolay gelsin buyurduk.
Hoş geldin, hoş geldin ya.
Sefa gördük, sefa gördük. Nasılsınız?
Vallahi çok iyi, çok. Seni gör.
İyisin tabii yaylada.
Ha, yaylada.
Bakmayın siz annenin Ağustos ayında böyle e, yeleklerle durduğunu.
Misir.
Hakikaten soğuk.
Soğuk, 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 soğuk.
Geceleri ne yapıyorsunuz burada?
Soğuk. Ne gecele evle tuğla baksana.
E, tuğlada.
Soğuk geçmiyor ki.
Soba yakıyor musunuz?
Soba yakıyor, soba yakma olur mu kardeş?
Ağustos ayında. Yaz boyunca soba yakıyorsunuz burada.
Ha, tabii canım. Allah
Ne zaman gelirsiniz yaylaya Fatma Hanım?
Haziran'ın birinde.
bir Haziran'da geliyorsunuz.
Hı hı.
Ne zaman dönüyorsunuz?
İki ay sonra gider o.
Karın yağmasını mı bekliyorsunuz buraya?
Yok kara durum yok, kara durum yok. Kara durum burada.
Bu yaptığınız ne?
Mısır. Mısır.
Mısır'ın nesi bu?
İşte mallara, buzağlara.
Ha şey.
Ha.
Mallar yes.
<laughs> Ya ya.
Ee, boğalar yiyebilir mi?
Beni güldürdün şuraya hadi. Ha. Yer yer boğalara da veriyor.
Alabilir miyiz? Boğalar işi biliyor. Kesinlikle ağzının tadını biliyor. Bugüne kadar mısır sapı yemediyseniz lezzetini ben size anlatabilmem mümkün değil.
He. Vallahi ya.
Tavsiye ediyorum ha.
Allah.
Benim hoşuma gidiyor şahsen. Sizin gitmeyebilir. Peki bu dağın başında elektrik var gördüğüm kadarıyla.
He.
Yeni mi geldi elektrik?
Öbürkü miktar değil.
E, su var mı?
Yok sulara, çeşmelerden getiriyor yok.
E annem zor olmuyor mu çamaşırı, banyosu, bulaşığı?
Ya koya makinelere götürüyor çamaşırı. <laughs> Vallahi şurayı.
Çamaşırlar birikir.
He.
Köyde tam otomatik çamaşır makinelerine gider, gelir.
Ana. Vallahi televizyona çıkartırsın sen beni de ya.
<laughs> Öyle vallahi işimiz o.
Esas sana öyle.
Allah kolaylık versin Fatma Hanım.
Oldu oldu. Hadi güle güle.
Yaylanın çimenine, o yaylanın çimenine kuzu ya, yılı kuzu. Yaylalara özenmeyin. Saat daha yedi. Biraz aşağıda güneş var. Sıcak ama donuyorum. Ağustos ayında donuyorum, donuyorum, donuyorum. Çay yay, Çal yaylasındayız. Biraz aşağısı Vezirköprü, Samsun. Ee, bana göre, size göre de sağ tarafta Amasya tarafları oluyor. Selamünaleyküm.
Amanın ya lel ya lel, ben sana yandım ya lel.
Anne kollarım.
Sen öyle şeye karışma.
Dondum. Dondum. Ya bu
Soba yanıyor dondursa.
ama Ağustos ayında da soba yanar mı?
Hadi. Soba yanıyor Ağustos ayında.
İsmin ne annem?
Kerzivan.
Kezban anne.
He. Ne oldu?
Burada donmamak için ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyor işte donamıyor duruyor.
Hayır, soba yakıyorsunuz da.
Tabii yanıyor sobamız ama dışarıda mal sağarken
Ne güzel hep kışlıkla geçiyor sizin yaz.
işte bizim kış yazımız kışlıkla geçiyor.
Ya millet deniz kenarında güneşleniyor, güneş banyosu yapıyor, denize giriyor.
Hmm. Evet, biz, biz de soğuk.
Ha, düşünmesi bile. Ha!
Tatil neymiş?
He.
Bu soba sürekli yanıyor mu böyle?
Ya tabii yanacak.
E kışın da yakıyorsunuz, yazın da sobayla.
Kızın da, kışın da yakıyor, yazın da yakıyor.
Odunu niye sen taşıyorsun?
Kim taşıyacak?
Taşısın adamlar.
Adam yok ki taşımaya.
Nasıl adam yok?
Tabii yok.
Söyleyeceğim bir tanesine taşısın. Ne demek bu yaşta bir de odun.
Nerede bulalım adamı? <laughs> E yeter artık ben bu kadar.
Nasıl nerede bulalım? Çağır herhangi bir tanesi çalışsın canım.
Benim kimsem yok.
Ama bu yaşta odun taşınır mı?
Bu yaştayım ben bir dul kadınım, kimsem yok.
Ben yardım ederim sana.
Ha evet sağ ol.
E kimle kalıyorsun burada? Bir başına mı kalıyorsun?
Ee, bir başıma kalıyorum.
Bir başına. E niye işin var dağın başında bir baş...
Tabii. Ne diyeyim?
Malın mı var?
Malım mı tabii? Mal olmayınca ne yiyelim?
Malı satıp yiyeceksin.
Tabii.
Tek başına.
E başka bir kazançım yok. Ben bir dul Yok çoluğum çocuğum bir dul kadınım.
Yok mu çoluk çocuk?
Neyim var benim? Hiçbir şeyim yok.
Korkmuyor mu dağın başında?
Hayır bu kadar komşunun için adam korkar mı?
Bu kadar komşunun içerisinde senin odunlarını taşıyacak, senin odunlarını kıracak kimse yok mu?
Ha. Hayır yok. Ben ancak kendim kırıyorum.
E zor olmuyor mu anacığım be?
Taş. Hayır zor olmaz.
Ah! Ben biraz yardım edeyim sana.
Et. Çok sağ ol.
Başka türlü ısınamayacağız. Biraz daha mı bunlar kesilecek? Ne olacak?
Kesme soba yanıyor evdesin.
Yeterli mi?
Yeterli.
Biraz daha mı yapalım? Vallahi artık bunları ben
Okulu sen onu yapamam.
parça pinçik. Hiç hiç.
Hiç yapamam hiç.
Parça pinçik.
Bilemem bilemem.
Neyi bilemem?
Odun kesmeyi.
Neyini bilemiyormuşum ya?
Odun kesmeyi bilemem.
Neyini bilemiyormuşum kesme?
Odun kesmeyi, balta vurmayı.
Ben balta vurmayı bilmiyorum.
Tabii.
Allah Allah.
Allah Allah ne bileceksin sen balta vurmayı? Sen anca deniz kenarlarında gezen, o zaman kamera çekmeyi bilirsin.
Niye bilmeyeyim?
Ne, odun kesmeyi ne bileceksin?
Japonlar buna harakiri diyorlar.
He.
Öldürdün beni, öldürdün. Ne demek ben sadece deniz kenarında yüzmeyi bilirmişim, güneşlenmeyi.
Hayır.
Ne münasebet? Az mı odun kestim ben? Neyse ben odunlarını keserim senin.
Sen kesemem.
Ya hala kesemem kesemem diyor. Ne münasebet canım? Kim demiş kesilmiyor diye.
Kafağa vuran ağacı. Kafanı yarayım. Kafaya.
Kafamı niye yarayım canım?
Soba yanıyor git evde.
Tamam ısınırım ama biraz hak ederim.
Amanın ya lel ya lel, ben sana yandım ya lel. Amanın ya lel ya lel, ben sana yandım ya lel. Hemen yeter zahmet.
Isınıyorum ben. Sobaya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.